Kıranı kırmadık. Kıl incede, incenin ötesi incede ve her inceden öte incede biz ıslah olan insanı kodladık. Kıran kırılır dediler, kısırlık kıranda olur dediler. Kıran kendini kendi yüreğinde kırar ama biz onu yine de hak ederiz ve koruruz. Çok mutluyuz ki tüm insanlık için yapmakta olduğumuz bu çalışma herkesin insanlığını hakkın kalemiyle dilleyebilecek bir iradi sahaya ulaştı. Muktedir olanların tümü buradalar. Bunca çaba bunun içindi canlar. Büyük göz Allah gücü haline dönüştü. İşte o gözün görevi insana hizmettir ki itibarı olan herkes kaleme hak olup, kürzi sahada insan olup, gözün görmediğini de görür, yaşayan, yaşanan her anı kayıtlar ve dipdiri bir insanlık kodu olur. Kucağımdaki güç insandır. Vakti geldi insanı kodladım. Yoğun ışıktaki güç diriliktir. O dirilik ilimdir ve biz o gücü de kodladık. Çamur yoğuran da kodladık insanı. Çamur olduk. Çamurda çerçeveyi kaldırdık, cevher olduk. O çamur cevheri halik oldu ve hak taht İslam oldu. Başka bir Türkiye çalışması son sözde öz gerçeklikle dillenecek dediler. Eski dünyaların en büyük kürzi sahası olan İslam olan insana dedik ki sen o başka ol da her anı kodla. İşte o insan muktedir oldu ve gerçek ilimle burada oldu. Biz ona yolu kodlattırdık. Biz ona tohumları kodlattırdık. Olur dünya insanı, çör çöp de olur dedik ama insan kendini dinlediğinde eşyanın dilini de diller. İşte biz o insan olduk. Biz insana koskoca bir çarık giydirdik. İşte o çarık insanlık çarığıdır canlılar. Başka ne diyeyim ki? O çarık insanlık çarığıdır ki o çarığı kim kirletirse eşyanın dilinde kontrol kuramaz. Biz o çarığı hep pirinç tanelerindeki o yaşam kayıtlarıyla kodlattık. İyi anlayın ki Part time dil değil bu dil, ilim dilidir. Canlarım, yeni dönemde kesintiler oluyor böyle ve araya ses kapılarından girenler oluyor şu anda olduğu gibi. Bazı bazı dünya insanı çok şaşırıyor bu farklılığa. Ne oluyor diye soruyor. Sessizlikte ses kaydını yapmak isteyen, kelama kalem olmak isteyen pirinç de olur, pert olur, çalışmadan çıkar. İyi bilin bunları canlar ama yine de ocaklarını yaktık onların da, seslerini kodladık, kontrol kurmalarına izin verdik. 2000 yıldır dar boğazdan geçiyordu dünya insanlığı. 2000 yıl gerçek ilimle kodlandı ve yeni döneme geçildi. Bu 2000 yılın sonundaki yeni dönem hırsı aşanlarla kontrol kuracak. İşte burada olan herkes o hırsı aşmak için buradalar. Yağan ışığın kürsi sahasında insana iç dış tek olan biliş dedik. Hepimiz süper sahaları kodluyoruz ve yoğunluk artacak. Yeni dönemde başka bir yaşam daha devreye girecek. İşte o başka yaşam, hakkın kapısına varanların yaşayış hakkı olan, has olan düzen koduyla gerçekleşecek. Biz onu devreye çektik. İşte onun yasalarla çalışması başlayacak. İşte 5 gün çalışması dediğimiz çalışma da bu şekilde olacak. Biz onu diriliğe çektik ve dilleyeceğiz. Ama çatıyı kurduktan itibaren yoğun ışığı kodlayacak. İşi kolay mı? Kolay. Çünkü biz buradayız. Hepsi bizimle olacaklar. Yakıp yıkanlar da burada olacaklar. Ve biz tümünü koruyacağız, tümünü kodlayacağız ve hakkın kalemi yapacağız. Cennetin sırrı budur. Kimi kelam, kimi kalem olacak. Hakka varacak hepsi. Yağan ışık olacaklar. Öz görevleri bu olacak. Biz ne yapacağız? Kök kayıtlamalar yapacağız onlara ki onlar sığ olup kurullarında kontrol dışı kayıt yapmasınlar diye. Acaba yaşamda hırs olacak mı? Toy olmayın canlar. Hırsı yaşama indirdik ki hırsı hak edip aşsınlar diye. Hologramı aşmaları için lokomotif olduk onlara ama hak etmeleri gerek.
Başınızı ağrıttım biliyorum. Çok ağrıttım başınızı. Neler neler söyledim ve daha neler neler söyleyeceğim ama canlar, kara ışığın hakkı olan ilim İslam'dır. İslam da insanın ilmi ama o ilmi dinleyen hakkın kalemi olduğu zaman yaşam mutlak olur. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir dünyada yaşıyoruz ve sistem olarak bu çalışmayı yapmalıyız. Diyeceksiniz ki başkası yapmıyor mu bu çalışmayı? Canlar, bastığınız her an sessizliği dinlerken başkalık yok ki. Tek olup yapıyoruz. Başkalık yok. Ha diyeceksiniz ki bu çorba neden bu meşaleyle kodlandı? Bu çorba bu meşaleyle kodlandı. Bu ruh mutlak kurul ve burada Hulusi Halik olan insanlık var. İyi ki, iyi ki buradayız diyorsunuz. Öyle öyle ama yoruldunuz biliyorum. Yoruldunuz. Eminim yoruldunuz. Yo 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 yorulmadınız.
Yorulduk, yorulduk.
Eminim yorulmadınız.
Yorulduk.